Ankara-Kayseri arası sadece 1 saat 45 dakikaya düşecek.
Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, bir dizi ziyaretler kapsamında Kayseri'ye gelen Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu ile birlikte kentin vizyon projelerinden olan Ankara Yerköy, Kayseri Yüksek Hızlı Tren Hattı projesinin devam ettiği Düver Şantiyesi'nde incelemelerde bulundu.
250 kilometre hız yapabilen yeni çift hatlı, elektrikli ve sinyalli bir tren hattı inşa ediyoruz.
Kocasinan ilçesi Düver Mahallesi'ndeki projeyle ilgili bilgi alan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'na Başkan Büyükkılıç'ın yanı sıra AK Parti Genel Başkanı Vekili Mustafa Elitaş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı, AK Parti Kayseri Milletvekili Hulusi Akar, Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, AK Parti Kayseri İl Başkanı Fatih Üzüm, AK Parti Kayseri Milletvekilleri Ayşe Böhürler, Şaban Çopuroğlu, Murat Cahit Cıngı ve Bayar Özsoy ilçe belediye başkanları ve il protokolü eşlik etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Kayseri-Ankara-İstanbul arasında kesintisiz ulaşım sağlayacak proje ile Kayseri-Ankara arasındaki süre 1 saat 45 dakikaya, Kayseri-İstanbul arası yolculuk süresi ise 5 saat 30 dakikaya inecek açıklamalarında bulundu. Bakan Uraloğlu,
250 kilometre hız yapabilen yeni çift hatlı, elektrikli ve sinyalli bir tren hattı inşa ediyoruz. Konvansiyonel demiryolu bağlantısıyla 7 saat süren Ankara-Kayseri arası sadece 1 saat 45 dakikaya düşecek. 5,5 saatte İstanbul'a hızlı, güvenli ve ekonomik ulaşım imkanı sağlanmış olacak. Projemizi inşallah 2028 yılının ilk yarısında bitirmeyi hedefliyoruz.